Stüdyo A B D'ye devam ediyoruz. Ekotürk A B D temsilcisi bizlerle şimdi Anıl Sural'layız. Anıl, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Eda Özdemir, selamlar.
Selamlar, sevgiler. Ee, Zohran Mamdani'nin zaferini konuşuyoruz. Aslında e, konuşmaya başlamıştık. Birazcık e, belli olan bir durum gibi de karşımıza çıkmıştı. Yani tahminler bu yöndeydi. Ön seçimler bunu işaret ediyordu. Ve Amerikan siyasetinde, demokrasisinde tarihi bir dönüm noktası olarak da yorumlanıyor. Şu an Amerika'da nasıl bir yankı var?
Amerika Birleşik Devletleri'nde yerel seçimler gerçekleşti Eda Özdemir. Tabii ki bütün valilikler, bütün belediye başkanlıkları değil. A B D'de farklı bir sistem var. E, belli eyaletler, belli şehirlerde bu seçimler gerçekleşti. Ama genel olarak bakarsak Türkiye'den biraz farklı. Amerika Birleşik Devletleri'nde şeriften e, hakime, e, belediye meclis üyesinden e, şehrin e, önemli isimleri genelde e, oylamayla geliyor, seçimlerle geliyor. Amerika Birleşik Devletleri tarihinde bir ilk gerçekleşti New York'ta. A B D'nin en büyük şehri, tüm dünyanın gözünün kulağının olduğu şehirde otuz dört yaşındaki bir Müslüman ve ilk Güney Asyalı bir ismi gerçekleşti, ilki gerçekleştirdi ve Zohran e, Mamdani kendisi ilk kez e, bir Müslüman olarak ve ilk kez bir e, Güney Asyalı olarak şehrin belediye başkanı olacak. A B D'de e, mayor elected, yani seçilmiş belediye başkanı ya da seçilmiş vali deniyor şu an seçimleri kazananlara. Çünkü nasıl başkanlık döneminde Kasım'da seçimler oluyor, e, Ocak'ta e, iki ay sonra geçiş süreci oluyor. E, valilikte ve belediye başkanlığında da aynı süreç geçerli. Yani Mamdani iki ay sonra Eric Adams'tan görevi devralacak ve resmen New York'un e, belediye başkanı olarak göreve başlayacak. Şu an New York'un seçilmiş belediye başkanı çok konuşuldu, çok tartışıldı, çok destek gördü ama çok da eleştirildi. E, otuz dört yaşındaki Zohran Mamdani kendisi bir ilki gerçekleştirerek şehrin ilk Müslüman ve ilk Güney Asyalı belediye başkanı oldu. E, sosyalizmle ilgili kendisinin önemli girişimleri olacak. A B D'ye biraz ters, e, kiralarla ilgili açıklamaları vardı. Kiraları donduracağını, bu yüksek kiraların çok gereksiz olduğunu söyledi. Ev sahiplerinden pek hoşlanmıyor. E, diğer yandan Toplu taşımanın ücretsiz e, olacağını söylüyor. Toplu taşımanın bir an önce ücretsiz olacağını söylüyor ve kendisi daha önce eyalet meclis üyesiydi. Eyalet meclis üyeliğinden e, bir ilki gerçekleştirerek e, belediye başkanı oldu. Yaşına bakacak olursak otuz dört yaşında. Son yüz yılın en genç belediye başkanı, yani öncesinde baktığımızda otuz bir yaşında mesela bir belediye başkanı olmuş New York'un bin dokuz yüzlü yıllarda. Yine otuz dört yaşında da biri olmuş. Ama son yüz yılda baktığımızda son yüz yılın en genç, e, belediye başkanı olarak da tarihe geçti. Andrew Cuomo vardı karşısında. Bağımsızdı kendisi ama e, bağımsız, sadece adı bağımsızdı. Cumhuriyetçiler, e, çok zengin isimler hep, e, Cuomo'yu destekledi. A B D Başkanı Donald Trump farklı partiden olmasına rağmen, e, Andrew Cuomo'yu destekledi. Elon Musk da yine aynı şekilde, e, çok zengin, e, milyar dolarlık iş adamları, e, aynı zamanda İsrail lobisi de Mamdani'nin karşısındaki ada-, adayı Andrew Cuomo'yu destekledi. Hatta şu anki belediye başkanı Eric Adams da kendisi adaylıktan Cuomo'ya destek olmak amacıyla oyları bölmemek için çekildi. Çünkü oyları böleceğini, e, söylemişti. Hatta bakalım ilerleyen zamanda görecek. A B D Başkanı Donald Trump'tan Suudi Arabistan Büyükelçiliğini aldı ve bundan dolayı, e, çekildiği söyleniyor. bin dokuz yüz doksan bir doğumlu Zohran Mamdani, anne babası Hintli ama Uganda doğumlu, Müslüman, yedi yaşında New York'a taşınıyor. Bu da oldukça önemli. Eda Özdemir, e, yani kendisi A B D Başkanı bu şartlarda olamaz. A B D'de doğması gerekiyor. E, kimi, e, medya kuruluşları Türkiye'de A B D Başkanı olabilir mi diye tartışıyor. Ama biz Ekotürk olarak, e, bunun gerçekleşmeyeceğini söyleyelim. Zohran Mamdani kendisi A B D doğumlu değil. Değişebilir mi ilerleyen vakitlerde, ama şu an baktığımızda Elon Musk da Mamdani de A B D doğumlu değil, olamaz. iki bin on sekiz yaşında Amerikan vatandaşı oluyor. Yani bin dokuz yüz doksan bir doğumlu, e, kendisi, e, bin dokuz yüz doksan sekizde ailesiyle birlikte taşınıyor ve yirmi yıl sonra, e, kendisi Amerikan vatandaşı oluyor. İlk, e, vizeli, ardından yeşil kart ve Amerikan vatandaşı oluyor. Uzun da bir süre. Aslında bu da önemli.
E, kendisi e, birkaç önce Suriyeli sanatçı Rama Duwaji ile evleniyor. E, arkadaşlık uygulamasından kendisi tanışmış. E, bir yandan e, camilerde gördük, e, Müslüman olduğunu, e, Arapça videolar çekiyordu. Diğer yandan da sosyalizmi e, savunuyor. Kendisini sosyalist olarak e, tanımlıyor. Ev sahiplerini sevmiyor. Şehir genelinde kiraları dondurmak istiyor ve otobüsleri ücretsiz yapmayı vaat ediyor. New Yorklu her e, altı ay ile beş yaş arasındaki çocuk için bakım masraflarını da üstleneceğini söylüyor. Asgari ücreti de saatlik otuz dolar e, yapacağını söylüyor. Kent merkezinde e, yeni süpermarketler açacağını söylüyor. Koyu bir Filistin destekçisi, e, daha önce e, yaptığı açıklamada eğer e, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu gelirse kendisini tutak, tutuklayacağını söylemişti. Biliyorsunuz A B D'de e, polis teşkilatları belediye başkanına bağlı. E, N Y P D, New York Polis Teşkilatı da e, oldukça önemli. E, dünyanın en yoğun, e, en kalabalık polis teşkilatlarından, e, onu tutuklatacağını söylüyor. Trump kendisine çoktan komünist manyak e, lakabını taktı ve Donald Trump kendisine karşı çok e, yarıştı ve dedi ki federal yardımları kes-, keseceğim. E, ona göre e, siz e, tarafınızı seçin. Baktığımız zaman e, bu adam şeriatçı Müslüman, bu adam komünist diye sağ taraftan e, oldukça e, fazla yüklenmişlerdi. Eda Özdemir, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir ilk gerçekleşiyor ve New York'un belediye başkanı bir Müslüman ve Güney Asyalı olarak göreve başlayacak. A B D'de süreç biraz daha farklı. Başkanlıkta nasıl e, iki ay sonra e, Ocak ayında e, göreve başlanıyor. Geçiş süreci var. E, valilik ve belediye başkanlıklarında da bu aynı. Otuz dört yaşındaki Zohran Mamdani kendisi New York'un ilk Müslüman ve Güney Asyalı belediye başkanı olarak da göreve başlayacak. Sosyalist başkan e, kiraları donduracağını, kira fiyatlarının yüksek olduğunu, ücretsiz otobüs servislerinin olacağını ve e, beş aylık ve e, altı yaşına kadar e, çocukların, e, bebeklerin e, bakım masraflarında üstleneceğini, saatlik otuz dolarlık asgari ücretin en az e, otuz dolar olacağını ve e, bununla ilgili şehirde gelir gelmez çalışma yapacağını söylüyor. Yani büyük bir çapta Amerika Birleşik Devletleri'ne göre değişiklikler yapacak. Bu oldukça önemli.
Trump'a karşı da e, kazandı. Bunu da belirtelim, A B D Başkanı e, Donald Trump Zohran Mamdani'nin karşısında Demokrat aynı partili olmamasına rağmen Andrew Cuomo'yu, önceki valilerden birini desteklemişti. Hatta e, Eric Adams da Cuomo'ya destek için bağımsız aday olmayacağını ve e, çekildiğini söylemişti. Bununla ilgili baktığımız zaman e, otuz dört yaşındaki Zohran Mamdani e, New York'un ilk Müslüman ve sosyalist belediye başkanı olacak. E, yerel seçimler e, New York'ta gerçekleşti ve e, artık bin dokuz yüz doksan bir doğumlu, e, kendisi yedi yaşında New York'a taşınıyor. yirmi yıl sonra, yani iki bin on sekizde Amerikan vatandaşlığını, sonradan Amerikan vatandaşı olan ilk vizeli, ardından e, yeşil kartlı ve ardından da vatandaş olan bir isim var. Aslında birçok açıdan bir ilk gerçekleşiyor. A B D bak-, geneline baktığımızda genelde valiler, e, belediye başkanları, e, yoğun olarak, e, A B D'de doğanlar oluyor. E, yeşil kartlı, green card, e, sürecinden önce vizeli ve yirmi yıl sonra vatandaş olan bir isim var. Zohran Mamdani, e, birçok açıdan dediğim gibi ilki gerçekleştiriyor. E, Trump üç yerde destekli, desteğini açıklamıştı. New York, New Jersey ve Virginia. Üçünde de kaybetti. Aslında pek bir sürpriz olmadı. Çünkü üç, e, bölgeye baktığımızda üçü de, e, demokratların aslında yoğun olduğu bir bölge. Virginia'da önceki vali Cumhuriyetçiydi. E, aslında bir, e, başa baş durum vardı ama, e, Virginia'da da, e, Abigail Spanberger kendisi, e, kazandı ve Virginia valisi oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde yerel seçimlerde iki Müslüman liderden önemli zafer var Eda Özdemir. Biri zaten hem dünyada hem Türkiye'de geniş bir, e, ölçüde haber oldu. New York Belediye Başkanı, New York Belediye Başkanı Zohran Mamdani ve ikinci önemli isim ise Virginia'da Virginia eyaletinin vali yardımcısı. Onlar da seçimle geliyor. E, burada valiler de, vali yardımcıları da seçimle geliyor. Gazali Haşimi kendisi bir ilgi gerçekleştirdi. Hem kadın hem de, e, Müslüman olarak bir ilk olarak Virginia'nın vali yardımcısı olarak seçimleri kazandı. E, o da iki ay sonra, e, görevine başlayacak. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde, e, aktaracaklarımız seçimlerle ilgili, e, bunlar da Eda Özdemir.
Anıl Sural, çok teşekkürler. Evet, kesinlikle e, dikkat çekiciydi ve bundan sonraki sürece ilişkin de böyle bir dönüm noktası olarak da tanımlanıyor. Ee, yine gelişmeleri senden alıyor olacağız önümüzdeki süreçte. Diğer bir taraftan Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en uzun hükümet kapanmasını takip ediyoruz. En uzun olacak mı, e, rekoru kıracak mıyı konuşurken o en uzun kapanma ibaresiyle şimdi karşımıza çıkan konu oldu. E, hükümetin ne zaman açılacağına ilişkin soru işaretleri var. Demokratlarla Cumhuriyetçiler arasındaki e, uzlaşı sıkıntıları var. Şu anda e, nasıl bir süreçten bahsediyoruz?
Amerika Birleşik Devletleri'nde otuz altı gündür hükümet kapalı Eda Özdemir ve bir rekor kırıldı. Önceki rekor e, yine A B D'nin önceki baş, ilk başkanı Donald Trump'laydı. kırk beş ve kırk yedinci başkan. Şimdi de rekoru Donald Trump'la birlikte kırılmış oldu. Tarihin en uzun kapanması, federal hükümet bir Ekim tarihinden bu yana kapalı. E, Demokratlar e, Cumhuriyetçilerin anlaşmak istemediğini, orta yol bulmadığını söylüyor. E, Cumhuriyetçilere ve Beyaz Saray'a baktığımızda e, kendileri e, demokratların e, sağlık sistemine e, milyar dolarlar harcayarak e, sınırdan geçenler, kaçak göçmenlerin, e, hak etmeyen insanların e, bunu e, kullandığını söylüyorlar ve hükümeti e, kapalı tutuyorlar. İki taraf da birbirini suçluyor. Baktığımız zaman bir Ekim'den bu yana hükümet kapalı otuz altı gündür. Demokratlar sağlık e, sigorta sübvansiyonlarının süresinin uzatılmasını talep ediyor. Cumhuriyetçiler ise mevcut harcama seviyesinde herhangi bir değişikliği istemiyorlar ve e, bu geçici bütçe tasarısında ısrar ediyor. İki taraf da ısrar ediyor ve yüz tane senatör var. yüz senatörün altmışı kabul edilmesi gerekiyor. elli üç Cumhuriyetçi senatör var.
Hı hı.
Yani e, demokratların da e, desteklemesi gerekiyor. Hükümet kapanması e, büyük sıkıntılar doğuruyor. bir milyon üç yüz e, memur, federal çalışan ve asker maaşlarını alamıyor Eda Özdemir. E, bu oldukça önemli. Hatta işten çıkarımlar da oldu. Diğer bir yandan dün A B D Savunma Bakanı bir açıklama yaptı. Böyle giderse uçaklar ertelenecek, uçaklar iptal olacak, havalimanlarında e, hizmet durma noktasına gelecek diyorlar. Baktığımız zaman bizim çevremizde de gelenler e, iki üç saat sırada beklediğini söylüyorlar. E, az kişi çalışıyor, çalışanlar da maaşını alamıyor. E, e, düşünün, A B D Kongresi'ni koruyan A B D Kongre polisi e, maaş alamıyor. Diğer yandan Beyaz Sarayı koruyan Secret Service alamıyor. A B D Kongre çalışanları alamıyor. Sadece A B D Kongresi'ne senatör ve e, kongre üyeleri onlar anayasal hak olduğu için alıyor ama çalışanları e, alamıyor. Yani dediğim gibi bir nokta üç milyon e, kişi alamıyor. Ek e, gıda yardımları, Amerika Birleşik Devletleri'nde food stamp dediğimiz, yani gıda yardımı alan kırk iki milyon e, kişi var. Bu da az değil. kırk iki milyon e, aile bu yardımları alamıyor. Bu ne demek oluyor? E, onlar aslında yemek desteğini alamıyorlar. E, bunlar üzerinde bir mahkeme karar verdi. E, çalışıyorlar. A B D Başkanı Donald Trump da e, gıda yardımlarının demokrat hükümetlerin açılması yönünde oy kullanması halinde yeniden başlayacaklarını söyledi. Ve Beyaz Saray Sözcüsü de dün on üç binden hava on üç binden fazla hava trafik kontrolünün maaş almadan çalışmaya devam ettiğini söyledi. Dediğim gibi Ulaştırma Bakanı Sean e, Duffy de büyük bir kaos olabilecek dedi. E, baktığımız zaman e, milyar dolarlık, yani e, şu ana kadar baktığımızda Amerika'ya on dört milyar dolarlık e, zarar veriyor. E, bu sadece federal e, hükümette, özel sektöre de e, yine e, zarar veriyor. Ülke tarihindeki en uzun kapanma olarak da e, tarihe geçti. E, büyük bir belirsizlik var Eda Özdemir, ne zaman açılacağı konusunda e, büyük bir belirsizlik var. Beyaz Saray Sözcüsü, demokratlar bu kapanışla Amerikan ailelerine, işçilere ve işletmelere kısıtlı olarak zarar veriyor ifadelerini kullandı. E, baktığımız zaman da Demokrat e, Senatör, South Dakota Senatörü John Thune ise hükümetin kapanması aptalca bir şey. E, burada yeterince uzun süredir bulunuyorum ve birkaç kez bu durumu yaşadım. Kimse bu durumdan kazançlı çıkmıyor dedi. E, senatörler de, Temsilciler Meclisi üyesi de Beyaz Saray tarafına baktığımızda açıklamalar var. Şu an ne zaman açılacak diye sorarsan Eda Özdemir, bu belirsiz. E, bunu e, senatörlere, kongre üyelerine de sorduğumuzda onlar dahi e, bunu bilmiyorlar. E, otuz altı gün olmuş durumda. Kimileri e, yeni yıla kadar devam eder mi? E, senatörler de kongre üyeleri de bir ay dahi devam etse bunun Amerikan ekonomisine büyük zararlar olacağını söylüyor. Bakalım yeniden bir araya gelecekler ama pek de yakın zamanda e, umut yok Eda Özdemir. Özellikle iki hafta içerisinde pek de açılması beklenmiyor. Başkent Washington'da e, restoranlarda, esnaf da yakından etkilenmiş durumda. E, baktığımız zaman Turistlerin de gelmesi azaldı. Çünkü burada sen de biliyorsun yakından, e, müzeler var, ücretsiz, e, devlet tarafından yönetiliyor. A B D Kongresi kapalı. Yani turistler gelse sadece dışarıdan gelecekler. İçerisine ya müzelerin ya da meclisin, e, giremeyecekler. E, bundan dolayı başkent Washington'ı, e, memurlar şehrini oldukça fazla etkilemiş durumda.
Anıl Sural, çok teşekkür ediyoruz değerli katılımın, Amerika Birleşik Devletleri'nden aktarımların için. Süremizin sonuna geldik burada.
Çok teşekkürler. Cuma günü görüşmek üzere Eda.
Görüşmek üzere Anıl. Ekotürk A B D temsilcisi Anıl Sural bizlerleydi. Burada noktalıyoruz. Tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşçakalın.